Herkese merhaba. Bugünkü videomda örümcek çek çekeceğiz arkadaşlar. Zincirin üstüne örümcek yapacağım. Önce bir zincir çekelim. İstediğimiz kadar bir şalların kenarlarına ya da herhangi bir yani kenar oyası yaptığımız çok rahatlıkla kullanabileceğimiz örümcek yapacağım. Bu kadar bize yeterli. Örümcek tığımdaki ilmeği uzatıyorum. Çıkarttım. Şimdi tuttuğum yerden tığımı geçirdim. Çıkarttım ve kilitledim. Bir zincir çektim. Aynı şekilde uzattım. Evet. Zincirimin üstüne battık. Çıkarttım ve kilitledim. Bir zincir çektim. İpimi uzattım. Tekrar aynı şekilde ilmeğimi uzatıyorum. Tığım içinden çıkarıp kilitliyorum. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı şekilde zincirime battım. Bir ilmek çıkarttım. Evet. Tekrardan bir örümcek yaptım. Ortasına battım, çıkarttım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı şekilde örümcek yapıyorum. Şimdi diğer örümceğin tepesine tığımı batıyorum. Çıkarttım ve kilitledim. Bir zincir çektim. Aynı şekilde tekrardan örümcek yapıyorum.
Evet. Bir zincir tekrardan aynı şekilde uzatıyorum. Hemen bunun tepesine Evet arkadaşlar, örümcek çektik. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.